Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Samet Yurtsever. Bu videomuzda Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de gerçekleştirilen IDEX 2019 fuarında basına tanıtılan Pantsir ME ile karşınızdayız. IDEX 2019 Savunma Sanayi Fuarı'nda donanımhaber.com olarak davet edildiğimiz Pantsir ME basın lansmanında yakından görüntüleme fırsatı yakaladığımız sistem, dünya ünlü Pantsir'in deniz versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Adından çokça söz ettiren Pantsir hava savunma sistemi şu sıralar Suriye'de gerçek bir muharebe deneyimi de yaşıyor. Rusların çok güvendiği bu sistemin Suriye'de birden fazla kez hava harekatlarında imha edildiği de iddia ediliyor. Pantsir ME'ye dönecek olursak, deniz platformlarının öncelikle hava, daha sonra ise su üstü hedeflerine karşı korunması amacıyla kara konuşlu Pantsir üzerinden geliştirilmiş diyebiliriz. Sistemin gemi üzerinde görünen kısmında hedef tespit ve takip için bir adet radar, bir adet elektrooptik görüntüleme sistemi, 8 adet hava hedeflerini imha etmek için kullanılan SAM-57E6E1 füzesi ve 2 adet 30 mm'lik top bulunuyor. Üzerinde bulunan radar vasıtasıyla 28 km mesafeden hava araçlarını tespit ve takip kabiliyetine sahip olan sistem, aynı zamanda bünyesinde bulunduğu su üstü platformun kendi radarlarıyla da entegre bir şekilde çalışabilmekte. Aynı anda 4 hedefe angaje olabilen sistem, aynı anda 4 füze ile hedeflerine kilitlenebiliyor. Pantsir ME, atıcı lançerinde 8 adet, toplamda ise 32 adet hava savunma füzesi barındırıyor. Bu füzeler maksimum 20 km mesafedeki ve 15 km irtifadaki hedefleri etkisiz hale getirebiliyor. Bunun yanı sıra füzelerin hemen altında bulunan 2 adet 30 mm'lik AO-18KD olarak adlandırılan ve dakikada 6000 atım yapabilen makineli top da bulunuyor. Bu silahlar ise maksimum 4 km mesafedeki ve 3 km irtifadaki hedeflere karşı etkili olabiliyor. Lançer üzerinde bulunan hava savunma füzeleri 1300 metre bölü saniye hıza, yani özellikle füze sistemlerinin hızını tanımlarken kullanılan şekilde belirtecek olursak yaklaşık 3.92 Mach hıza ulaşabiliyor. 20 kilogram savaş başlığı taşıyan füzeler sistemin en önemli vurucu gücü olarak ön plana çıkıyor. Mühimmatlar olmaksızın 5500 kilogram ağırlığı bulunan sistem mühimmatlarla birlikte 7100 kilogram ağırlığa kadar ulaşabiliyor. Bir komutan ve bir operatör tarafından kullanılan sistemin Rus donanmasının modernizasyon çalışmaları kapsamında birçok gemiye entegre edileceği belirtiliyor. Yine Rusya'nın tek uçak gemisi olan Amiral Kuznetsov uçak gemisi de modernizasyon ile birlikte bugüne kadar kullandığı Kashtan M yerine Pantsir ME ile donatılacak.
Türk Deniz Kuvvetlerimizde ise Close In Weapon System adı verilen bu sistemlerden Amerikan üretimi dakikada 3000 atım yapabilen Phalanx kullanılmakta. Milli imkanlarla geliştirilen Korkut'un deniz versiyonunun ise testlerinin ardından Deniz Kuvvetlerimiz tarafından kullanılabileceği belirtiliyor. Rus yapımı hava savunma sistemi Pantsir'in yeni geliştirilen versiyonu olan ve deniz platformlarını koruması planlanan Pantsir ME'yi tanıttığımız videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.